Herkese merhaba. Bugün nohutla sağlıklı bir atıştırmalık yapacağım. Üstelik yapılışı çok kolay. Bu tarif için haşlanmış nohuta ihtiyacımız var. Ayrıca zeytinyağı ve baharat kullanacağım. Ben nohutları bir gün önceden düdüklü tencerede yaklaşık yarım saat kadar haşladım. Nohutların haşlanmış olması önemli. Düdüklü tencere yoksa haşlaması biraz daha uzun sürebilir. Ayrıca böyle kilitli bir poşet ya da herhangi bir buzdolabı poşeti de olur. Haşlanmış nohutları onun içine koyarsanız malzemeleri daha kolay karıştırabilirsiniz. Şöyle poşetin içini açtım. Bir yemek kaşığı olacak şekilde yağ koydum. Baharat olarak yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kadar kimyon ve biraz da kırmızı toz biber kullanacağım. Yarım çay kaşığı kadar döküyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz koyacağım. Kilidini kapatıyorum. Baharatları ve nohutu poşetin içinde karıştırdım. Şimdi bir tane fırın tepsisi aldım. İçine yağlı kağıt serdim. Nohutları üst üste gelmeyecek şekilde tepsiye dizeceğim. Fırını da yüz seksen dereceye ayarladım. Birazcık ısınmasını bekleyeceğim fırının. Daha sonra nohutları fırına koyacağım. Yaklaşık otuz dakika ile kırk dakika arası pişecekler. Sürekli kontrol edeceğiz. Bir de arada bir karıştırmamız gerekiyor. Mini fırında yüz seksen derecede otuz dakika pişirdim. on dakikada bir şöyle bir çatal yardımıyla karıştırdım. Evet, pişen nohutlar tam olarak bu şekilde görünüyor. Renginin böyle kızarmış olması lazım. Nohutlar soğudu. Hemen tadına bakayım. Gerçekten çok güzel pişmiş. Çok kıtır değil dişlerinizi rahatsız edecek kadar ama yumuşak da değil. Yani tam kıvamında olmuş. Benim istediğim kıvamda. Biraz daha çıtır olsun isterseniz otuz dakika değil de otuz beş kırk dakika yapın ama kontrol etmeyi unutmayın ki nohutlarınız yanmasın. Burada asıl amaç nohutu nasıl çerez haline dönüştürebileceğimiz. Gerisi tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Umarım siz de bu nohutlu çerez tarifini denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.